İran'la Rusya'nın ticari işlemlerde Amerikan doları yerine ulusal para birimleriyle ticaret konusunda vardığı anlaşmanın nihai sonuca ulaştığı bildirildi. İran ve Rusya arasında son günlerde yaşanan Birleşik Arap Emirlikleri ve Adalar krizi sonrası her iki ülkeden Amerika'yı zora sokacak bir haber geldi. İki ülke uzun yıllardır uluslararası ticari sistemin göz bebeği doları tahtından edecek cinsten bir adım attı. İran resmi ajansı IRNA'nın İran Merkez Bankası'na dayandırdığı habere göre karşılıklı ticaretten doların çıkarılmasına ilişkin anlaşma, iki ülkenin Merkez Bankası başkanları arasında Rusya'da yapılan toplantıda sonuçlandı. Amerikan yaptırımları altındaki İran ve Rus bankalarının bundan böyle yerel para birimleriyle işlem yapmak için SWIFT dışında bankalar arası sistemleri kullanabileceği belirtildi. İran'la Rusya Temmuz 2022'de karşılıklı ticari işlemlerde Amerikan doları yerine ulusal para birimlerini kullanmayı planladığını açıklamıştı. İran lideri Ayetullah Ali Hamaney, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le 19 Temmuz 2022'de Tahran'daki görüşmesinde küresel ticarette dolardan vazgeçilmesi gerektiğini ifade ederek dolar kademeli olarak küresel ticaretin yolundan çekilmelidir demişti. Putin de buna karşılık Amerika'nın doları baskı aracı olarak kullanmaya çalıştığını kaydederek İran'la Rusya'nın ticari ilişkilerde ulusal para birimlerini kullanmanın yollarını tasarladığını söylemişti. İran, 25 Aralık'ta Rusya'nın öncülüğünü yaptığı Avrasya Ekonomik Birliği ile serbest ticaret anlaşması imzalamıştı.